Git buradan şeytan. Tüm hilelerin efendisi, Mesih'in gücü seni buna zorluyor. Bırak onu şeytan. Yoksa kedimin bedenindeki şeytan mı demeliydim? Seni izliyordum. Tanrı'ya saygısızlık, şekil değiştirme, küfür, dark web'e girme, kurbanlar, cinayete teşebbüs ettin ve dün gece çıkmaz sokağın sonundaki garip toplantıya katıldın. Kendini nasıl savunacaksın ha? Evet, bir şeytan da aynen böyle söylerdi. Biliyordum. Aa, siktir! Ah! Ah! Ne? Ah! Ah! Hey Lucy! Kötü kedi. Lucy! Aa! Vay be, şu kıl yumakları gerçekten içindeki kötülüğü ortaya çıkarıyor.